İran asıllı Amerikalı bir sanatçının yansıma sergisi. Aynalarla
Çok güzel. Ayna gören masum Trabzonlular.
Kızlar Manastırı malumunuz on dördüncü yüzyıldan kalma tarihi bir mekan. E, manastır olarak inşa edilmiş ve içerisinde özellikle e, kadınlara dönük üretim e, imkanlarının da olduğu ve eğitim e, programlarının da yapıldığı, böyle eğitim alanlarının da olduğu çok özel bir destinasyon, çok özel bir mekan. Uzun yıllar başka maksatlarla kullanıldı ancak daha sonra Büyükşehir Belediye'miz ve Kültür Turizm Bakanlığımız tarafından buranın restorasyonunu gerçekleştirdik ve geçen yıl Eylül ayından itibaren de burayı vatandaşlarımızın, yerli yabancı ziyaretçilerimizin hizmetine sunduk. Ee, tabii orası yeni bir kültür sanat e, etkinlik destinasyonu bizim için. Ee, önemli bir eksikliği giderdi. Tarihi bir mekan olması hasebiyle de e, bu kültürel sanatsal e, faaliyetlere ayrı bir e, duygu katıyor. Oraya gelen insanlar için çok daha etkileyici e, enstantaneler, anlar orada yaşatıyor. O bakımdan şehrimizin kültür sanat e, hayatına ayrı bir renk kattı, ayrı bir güzellik kattı. O zamandan bu zamana tabii kış sezonu ve pandemi şartları olmasına rağmen hatırı sayılır beş altı tane e, orta büyüklükte etkinlik yaptık. Tabii daha küçük etkinliklerimiz de orada yapıldı ama şimdi sanat sezonunu açıyoruz Trabzon'da. Tabii biz biraz da baharla birlikte inşallah bahar ve yaz boyunca birçok kültürel sanatsal etkinliği başka bölgelerde de yapacağız ama Kızlar Manastırı'nda da inşallah gerçekleştireceğiz. Ve buranın tanıtımına biraz daha ağırlık vereceğiz. Burası sadece bir e, kültür sanat etkinlik alanı değil. Burası aynı zamanda bir anakaya kilisesi. E, dolayısıyla bir tarihi e, eser anlamında da zaten bir müze. Dolayısıyla tek başına faaliyet olmadan da birçok insanın gelip ziyaret edebileceği bir mekan.
Amerikalı bir sanatçının yansıma sergisi. Aynalarla yapacağı bir
E, tabii ne kadar çok ürünümüz olursa, ne kadar çok ziyaret edilebilir e, yer olursa e, elimiz o kadar güçlü olur turizm anlamında. E, ve bu o, tabii doğal olarak geceleme sayılarına da, konaklama sayılarına, turistin bölgemize geçirdiği gün ve e, bölgeye bıraktığı döviz rakamlarında da e, doğal olarak artışa neden olacaktır ve katkı sağlayacaktır. E, Kızlar Manastırı'nın açılmasıyla birlikte e, elimizdeki ziyaret edilebilir yer sayısı arttı. Netice itibariyle e, restorasyon tamamlandı. Bunda emeği geçen Kültür Turizm Bakanlığı'na, Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza, Kültür Turizm Müdürlüğümüze, e, destek veren bütün kurum kuruluşlarımıza, çalışanlarımıza teşekkür etmek istiyoruz.